Rakibimiz Boluspor'u da tebrik ediyoruz. Yani kolay değil. Onlar da çok iyi bir ivmeyle başarılı bir sezon geçirdiler. Buraya kadar geldiğimizde baktığımızda ligin resmi olarak 42. maçını falan oynadık. Kolay değil artık ligin sonu. Onları da tebrik ediyorum bu seneki mücadelelerinden gösterdikleri performanstan ötürü. Artık oyuncularımı kutluyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün güzel bir ambiyans vardı. Şimdi bunların hepsi geride kaldı. Playoff ayrı bir kategori diyorduk. Bu maç zaten kendi içinde özeldi. Avantajlı gelmiştik. Önemli olan bu avantajı koruyup oradan finalist olarak çıkmaktı. Şimdi artık her şey geride kaldı. İki takım kaldık. Perşembe akşamı inşallah çok istediğimiz, daha önce kapısından döndüğümüz o kupayı buraya getirmek çok istiyoruz. Oyuncularım da çok istiyor. Bütün yaptıklarımızın bir senenin anlam kazanabilmesi için, bu güzelliklerin taçlanması için inşallah Perşembe akşamı burayı Süper Lig takımı olarak döneriz. Tek dileğimiz, tek arzumuz bu. Taraftarımızı da orada desteğini sonuna kadar yapacaklarına inanıyorum, bekliyoruz. Artık bir adım kaldı. İnşallah bunu başarmak için ne gerekiyorsa yapacağız. İnşallah başarırız. Allah'ın izniyle. Teşekkür ederim.
Tabii iki ayaklı bir maç oynadık. Bunu biz çok zor ya bu stat da bizim stat'tan daha eski, burada oynanıyor maç, bizim statta oynanmıyor. Öyle bir durum da var. Biz aylardır küçük bütçelere kurulmuş bir takım olarak aylardır da iç saha maçı oynamadan büyük bir mücadeleyle kimsenin bize hesaba katmadığı yerde bir playoff'a kaldık. Geçen sene de kalmıştık, bu sene de kaldık. Ve bir çeyrek finalde İstanbulspor'u deplasmanda eledik. İki ayaklı bir maçtı. Biz BANDIRMA maçının büyük avantajını ilk maçta kaybettik. Çünkü oradaki skor büyüyünce 4-1. Tamamen savunma odaklı bir BANDIRMA ilk maçta olduğu gibi. İlk maçta da öyleydi. Burada da öyle. Çok da doğal. Çünkü 3-0, 3 fark avantajını kullanmak için sadece savunma yapıp alanda beklediler. Ve sonucunda da oyunun son uzatma dakikalarında bir geçiş kontrataktan bir gol yedik. 1-0 mağlup olduk. Ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Bugüne kadar çok onurlu ve gururlu mücadele ettik. Çok ciddi bütçelere karşı, büyük şehirlere karşı buraya kadar geldik. Gönül isterdi final oynayalım, belki Süper Lig'e çıkalım çünkü 33 yıl vardı. Öyle bir hayalimiz vardı. Onu gerçekleştiremedik. Ama lige çok renk kattığımızı düşünüyorum. 5 aydır iç saha maçı oynamadan playoff'a kalmak bence büyük başarıydı. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Bandırmaspor'a da finalde başarılar diliyorum.